Konuş.
Yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşının vazgeçilmezleri hindilerimiz var mevcutta satışta. Neler söyleyeceksin? Öncelikle seni tanıyalım. Kaç yıldan beri bu mesleği yapıyorsun?
Ben Pazarcık Büyük Nacar Mahallesi'nden İbrahim Şahin. Bu mesleği 2 yıldır yapıyorum. Geçen yıl yine aynı Nallı'da satışlarımız oldu. Bu sene de Nallı, Kahramanmaraş, Gaziantep yolu üzerindeyiz. Oradan Mado Kavşağı'nın karşısında yine bir tezgahımız vardır. Değerli vatandaşlarımızın yılbaşında vazgeçilmezi hindilerimizi biz kendi imkanlarımızla güzel bir şekilde yetiştirip değerli vatandaşlarımıza yılbaşına hizmet olarak sunuyoruz. Yani değerli müşterilerimizi Nallı Kavşağı'nın yanındaki tezgahımıza, Maraş Mado'nun karşısı yanındaki tezgahımıza her zaman bekleriz. Fiyatlarımızda her türlü imkanı yaparız. Kendilerini, değerli vatandaşlarımızı Mado Kavşağı, Nallı Kavşağı, Maraş, Gaziantep yolu üzerine her zaman bekliyoruz.
Yılbaşı öncesine tezgah açmışsın. Bu hayvanlar neyle besleniyor? Ne yer ne içer bunlar?
Bu hindilerimiz ilk aldığımızda yavru iken bunların besleme yemi var. Belirli sayıyla miktarda. Onlardan bir iki ay onlardan veriyoruz. 2 ay boyunca yani oradan sonra arpayla, mısır ile bunlara yani hem yaylım olarak yayıyoruz hem de ekstradan takviye olsun diye arpayla mısır veriyoruz.
Peki bunlarda fiyat nedir? Mesela bir müşteri geldi, bana bir tane hayvan lazım dedi.
Evet. Şu an fiyatlarımız dişi ile erkek 2 ile 2000 TL ile 3000 TL arası değişiyor.
Peki bu göz kararı mı, kilo üzerine mi?
Tane adet hesap, adet olarak da kilo olarak.
Anladım.
Kesip vermedim onu. Kesip veriyorum.
Bunda peki kendisi alıp götürüyor mu yoksa kesip burada temizleyip mi veriyorsun müşteriye?
Burada kesip temizleme işlemini de yapıyoruz. Yani müşterimize her türlü kolaylığı sağlıyoruz. İster kesilip temizlenir alır götürür, ister canlı bir şekilde de götürebilir.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.